Ne be, peki neyle besleneceğiz? Yani glutensiz gıdalar neler? Demek ki bunda beslenmek çok önemli.
Yani burada e, genellikle hani çölyaklı hastaların iyi bildiği veya sindirim problemi çeken bütün insanların e, gluten alerjisi çok ciddi bir e, derecede olmadıkça ve bu gluten ince bağırsaklarda harabiyet yapmadıkça insanlara biz çölyak teşhisi koyamıyoruz. Ama bugün toplumda ekmeğin dokunduğu o kadar insan var ki belki de her üç insanın birisinde ekmek şişkinlik sebebidir. E, bir emilim ve sindirim e, problemine sebebiyet verebiliyor. Bu çölyak hastalığının başlangıcı olarak adlandırabileceğimiz bir ekmeğe, glutene karşı bir alerjidir. Ne zaman ki harabiyet oluşursa, villuslarda deformasyon oluşursa glutene bağlı olarak o zaman biz çölyağın teşhisini koyuyoruz. Ama bence çölyak hastası olmadan bunun önlemini almak gerekiyor. Glutenin bulunmadığı gıdalar pirinç, işte e, patates ve mısır unudur. Genellikle çölyaklı hastaların tükettiği e, gıdalar bunlar oluyor. Bu doğrultuda eğer beslenilirse çok çok daha
Peki süt ve süt ürünleri için de aynı şey söyleniyor. Gluten bulunmuyor deniyor ama süt ve süt ürünlerine de e, alerji çok fazla.
alerjiye sebebiyet veriyor.
Evet.
Ama işte oradaki alerji laktoz alerjisidir. Gluten alerjisi değildir. Her alerjiye sebebiyet veren şey çölyağı oluşturmuyor.
Evet.
E, laktoz alerjisi genellikle safra hastalıkları hastalığı olan insanlarda daha sık görülen, bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda görülür. Peki çölyak kimde görülür? Çölyak yine bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda görülür ama ince bağırsak zafiyeti olan, yani oradaki zayıf halka safra kesesi e, süt alerjisinde, çölyakta ise zayıf halka ince bağırsaktır.
Buradaki ince bağırsak. Anladım.